Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e,
Sil videoyu sil.
ne? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, canavarı iyileştirmeye çalışacağız. E, başarılı olabilirsek e, bu bu videoya en az bin like atın arkadaşlar. Arkadaşlar hiç like gelmiyor. Allah! Allah arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Daha söylüyorum. Arkadaşlar, Brawl Stars oynayanlar like atsın. Brawl Stars oynayanlar. Allah olsun. Minecraft, ay Roblox oynayanlar like atsın. Minecraft oynayanlar yorum yapsın arkadaşlar. Ha böyle söyle. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar.